Arkadaşlar bize böyle bir paket geldi. Sihirli kutuymuş adı. Açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir kutu çıktı. Hadi açalım. Açalım. Aha, burada bir kağıt var. Bunu okuyalım hadi bakalım. Arkadaşlar bunun hepsini yerseniz bebek oluyor musunuz? Teker teker yerseniz bir duygu oluyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar hayır yeme sakın. Aa! Of! Şimdi de ay arkadaşlar Yusuf şimdi sarıyı yedi. Acaba ne olacak? Arkadaşlar Yusuf bayıldı. Arkadaşlar ben şimdi ne yapacağım? Yusuf! Yine bu şeylerden oldu. Ben bunlarla ne yapacağım? Çabuk aramam lazım. Hadi Yusuf kalk, pembeyi ye bak. Hele şükür Yusuf uyandı. Arkadaşlar ne oluyor? Yusuf ne oldu? Ne oldu Yusuf? Ne oluyor? Ama de arkadaşlar pembe yediği zaman gülüyor. Bakar mısın arkadaşlar? Evet Yusuf, şimdi yeşille bakalım ne olacak. Ne oluyor? Ağlıyor Yusuf. Arkadaşlar buna bir şey oldu. Bakalım mavi yediği zaman ne olacak? Hadi Yusuf. Ah. Acaba şimdi ne olacak? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar Yusuf kaşınmaya başladı değil mi? Arkadaşlar ne oluyor Yusuf'a, kaşınıyor. Arkadaşlar bunun hepsini yersek Yusuf'la acaba ne olur? Yusuf yiyelim mi?
Yiyelim hadi.
Hadi. Arkadaşlar unuttum, aklıma geldi. Biz bebek olacaktık. Şimdi ne yapacağız Yusuf? Merhaba arkadaşlar. Benim dedim böyle dedi Yusuf. Yusuf. Arkadaşlar sihirli şurada içmemiz lazım.
Arkadaşlar bebek oldum acaba nasıldım? Videomu izlerim. Arkadaşlar güle güle ama abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar Yusuf geliyor şu anda. Güle güle.